Seni çilehanede bırakmıştık Salik. Bıraktığımız yerde bulamadıysak vardır bir sebebi elbet.
Sebebi şeyhim, ben yapamam. Ne çilehaneden istediğiniz kişi olarak çıkabilirim, ne de ömrümü bu dergahta geçirebilirim.
Demek toprağını yaban belledin. Ha Mustafa?
Bu toprak bana göre değildir. Bir dönem aldandım. Sizi de boşuna uğraştırdım. Lakin ben buraya ait değilim.
Biz eşeğimize gelene git demeyiz. Gidene de kal demeyiz. Lakin bil ki kaderimize yazılanı yaşarız. Asıl aldanmak bunun aksine gayret etmektir.
Bırakın da kaderimizi yaşayalım o vakit. Ne siz beyhude çabalarınızla bunu değiştirmeye çalışın ne de ben. Hakkınızı helal edin. Varsa bir hakkım helal olsun. Hadi eyvallah.
Hakkımız var ise helal olsun.